Selamlar YouTube. Bugün sizlerle yeni videoda beraberiz gençler. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? İyi misiniz? Bu arada yavaş yavaş video çekimlerine başladık. Bir önceki videoda başladık. Bunun dışında saçma sapan şu kabı olduğu için şu tangur tungur sesler gelmiş. Rüzgar sesini deli gibi almış. Her neyse hepsini boş verelim. Ben videonun altına yazmıştım. Bakın burada neyimiz var? Tavşan reisimiz var. Uzaktan gösterdim. Videosunu istiyorsanız ben aşağıdan bir like atmayı, yorum atmayı unutmayalım. Bugün başta da gördüğünüz gibi U T B reisimize hava yapmıştı. Bir önceki videoda dedim dedim size ee, videosunu çekelim diye. Siz de tabii ki de çek abi demişsiniz. Sen bize öğret tarzında. Şimdi biz <laughs> normalde ben mazot söyledim abime. Getirecek normalde bu akşam. Ama video karanlığa kalacak. Bekledim bekledim. O yüzden şimdi komşumuzun traktöründen bir beş litre mazot çekip içine koyup size de nasıl hava alındığını göstereceğim. Şu an gidiyoruz. Reisler de önüne gidiyor, bize öncülük yapıyor. Şu an etraf ıslak. Sabahtan beri yağmur. Sabahtan beri. <laughs> Mazot çekmeyi de göstereyim size. Ya tabii bilmeyen var yoktur herhalde diye de. Şuradan hemen kısadan bir dalalım. Biraz ayaklar ıslanabilir. Baksanıza. Lan düştü. Köpekler falan ısırmazsa. Şuradan lan ıslanmadan şuradan şuradan buradan şuradan gel. Allah. <laughs> Bu arada aşağıdan bir like atmayı, like attıysanız da kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayalım. Bunlar önemli şeyler. Bunlar önemli, o yüzden yapalım. Şimdi gideceğiz, şuradan döneceğiz şuraya. <laughs> Bu arada dediğim gibi bir hafta içinde inşallah Allah nasip ederse yeni güzel kameramızı alacağız, GoPro'muzu alacağız. Ondan sonra efsane içerikler sizi bekliyor zaten. Hiç sıkıntı yap ben de. Sadece aşağı video yorum e, önerilerinizi yazın. Gerisini, gerisini İlhan abinize sorun. <laughs> Bu arada benden büyük de vardır size. Yanlış anlamasın lütfen. <laughs> Dalgasına konuşuyorum öyle. Burada koyunlar olacak, köpekler olacak. E bir de traktör olacak orada. <laughs> Demin geçerken traktörü görmedim ama bakalım oradaysa. Söyledim ama ben ya traktör arka bahçede ya da başka bir aldı traktör. Köpekler bakıyor oradan. Ha burada traktör. Bunu da sürükleye sürükleye getiriyorum. Her yer şakır şakır. Tam yerine çekmişler ha. Yerleri iyice buralar. Şuradan çimenlikten gidelim. Sıkıntı <laughs> yaşamayalım. <laughs> Tabii bunda da mazot varsa dört yüz seksen reis. Bunun kapağını açalım. Bundan sonra reis. Siz şöyle bir gelin. Şöyle. Heh. Görüyorsundur diye tahmin ediyorum. Tabii ya, ayıp et. Şimdi alıyoruz ucunu. Yine elimizi silelim. Tamam. Depo var. Depoda benzin, mazot var. Şimdi şuraya kadar çekip salacağım.
Geliyor olması lazım tabii. Bakın. Mazotumuz akıyor şu anda. beş litre olunca da nasıl keseceğinizi bak göstereyim size. Olayı orayı kaldırmayacaksınız. Orayı kaldırırsanız sıkıntı. Yarısı hortumun içinde kalır. Yarısı dağda, bahçede. Hadi bakalım. Az kaldı. Şuralarda. Bunu ekleyeceğiz. Bakın bu da buradan kopmuş. Kaynaklamışlar. Öyle dediğim gibi komşumuzun traktörü dört yüz seksen. S sekiz değil. Normal dört yüz seksen. Aslında normalde daha hızlı yapılması lazım ama az kaldı. Şu kameranın dokunmatik olmasını o kadar çok seviyorum ki. İşte bunun da bu özelliği var. Kamerası şey kamerası diyorum, ekranı dokunmatik. Hadi lan. Heh, yukarılara gelmeye başladı. Tam şuraya gelince hortumu çıkartacağız ki taşmasın. Hortumun içindeki her şeyi de alsın. Şimdi önce burayı kapatalım. Birazcık buraları mazot yaptık ama zaten yağmur yağıyor. Lan. Ha. Kopmuş, sonra kaynaklamışlar altına. Evet. Bunu bu elimize alalım. Bunu da hortumu da bu elimize alalım. Yine aynı şekilde sürükleye sürükleye gidelim bakalım. Elim çamur oldu yine. Şu köpeğin su içtiği şeyden yıkasam olurdu da köpek su içiyor. Reis sen bize bir şey yapmazsın değil mi? Yani biz uzak duralım senden. Şimdi koyunlar var diye ne olacağı belli olmaz. Bakın İsmail Bey de orada. <laughs> Kolay gelsin İsmail Bey. beş litre mazot aldım. Engin abimin haberi var.
Tamam.
Hadi kolay gelsin. Şimdi gidelim. Traktörümüze koyalım. Ondan sonra size nasıl mazot alınıyor onu da bir öğreteyim. Hatta şeyi de koyalım. Pistonun içinden yağ çıkmıştı ya. Tabii ilk videoyu izleyenler bilir. O seslere rağmen ilk videoyu izlediyseniz sonuna kadar bak bu videoya yorum yapın. Hepinize kalp. Hepinize. Bir cevap istiyorsanız da yorumlara da yazın. Yorumlara da cevap vereceğim. Söz. <laughs> O videoyu izlemek ben montaj yaparken bile benim kulaklarım çınlattı. <laughs> Hava iyice kararıyor. Kararmadan halletmemiz lazım bu videoyu da. Bu akşam bunların birini atarım. Yani bunu ne zaman izliyor oluyorsunuz? İlk videoyu attığımın bir sonraki günü. Yani birer gün arayla atıyorum ya normalde. Takılacağız bakalım. Havada yarın açıyor. Yarın da video çekerdim size ormana traktörle çıkma videosu falan ama yarın bayağı bir doluyum. Kömürcü falan gelecek. Kömür saracağız. Odun saracağız. Cart yani. <laughs> O yüzden bir sonraki gün falan. Lan bizim bir de pisimiz var, kedimiz var. Daha onunla da videolar gelecek. Bak o da bizim pisi. Gel, gel buraya. İsmi yok bu arada. <laughs> İsmi Pisi. Gel lan seni bir göstereyim videoya. Yavrum, bunda da video istiyorsanız tavşanla bunların <laughs> videosunu istiyorsanız çıldırıyorlar ikisi <laughs> birlikte olunca. Tavşanı bu arada dışarı salıyorum ve kaçınıyor. Onunla da video çekeriz. Tabi istiyorsanız aşağıda videolarda bir like patlaması, abone patlaması görmem lazım. Bak, lütfen. <laughs> Bak o kadar yağdı ki yağmur. Dudun dallarını şey yapmış. Yağmurdur, doludur, carttır, curttur. Ama bu arada dudumuz çok güzel oldu. Dut değil. <laughs> Ahududularımız var. Güzel güzel, bakın orada da var. Çileğimiz var. Şimdi bu videoda canınız <laughs> çekiyor olabilir ama buyurun gelin yani, ne diyeyim. <laughs> Ayarlarız size de. Şimdi iyice karanlık olmadan bu hortumu bir şöyle hop yapalım. Çok güzel. Tam gece böyle yılan sanmalık. Saldım oraya. Tabii beş litre mazotu ne kadar görecek traktörü? O da malum. <laughs> Görecek mi ya da? O da var. Şimdi reis. Bir dakika. Heh, düşme. Bizim de depo kapağını açalım. Ben bir yukarı çıkayım. Ay, traktöre de bir sürü şeyler yaptık. O videolar, onların da videoları gelmedi ama incelemesini çekeriz yine. Ulan yarısı dışarı gitti. Zaten beş litre attık, aldık, bir litresini dışarı attım. Hop bir litre daha gitti. <laughs> Kaldı üç litre. Koca bidonla koysam daha rahat koyuyorum ama bu aslında bunun daha rahat olması lazım. Tamamdır. Şimdi reis marş başa, basar, başarken değil basarken traktör şimdi titreyecek. Kameramız düşer. Önce size nasıl yapacağınızı söyleyeyim. Öncelikle gençler iki üç yöntem var. Bir elim bir kurulayım bir dakika. Evet. iki üç yöntem var. Birincisi e, şeyleri açıyorlar. Adını söyleyin. Enjektörlerin üstünü falan açıyorlar. Ya da şuralardan açıyorlar. O uzun uğraş, uzun iş. İkincisi pompalıyorlar. Diğer taraftan açıp. O da bana uzun geliyor. Üçüncüsü bakın. Her pompada küçük bir tane vida vardır. Bakın bende bu var. Ben bunu söküyorum abi. Bak şimdi. Bunu buradan sökelim. Bunu sökemeyeceğiz galiba. <laughs> Heh. Anahtarı var normalde. Zaten bir kere gevşettiğinizde normalde çatır çatır dönmesi lazım. Sakın bunu kaybetmeyin bu arada. Küçücük bir şey. Uğraşırsınız. <laughs> Ondan sonra Mars başı, Mar, Mars başı. Dur lan, marş basacağız. Şöyle şunu yerine koyalım. Ona göre. Şu an gözüküyor mu? İnşallah traktörün sesinden. Şimdi bunu buradan aldım. Kontağımızı açıyoruz. El gazını biraz çekiyoruz. Marş yapacağız. O zaten traktör kendi kendine çalışacak. Buradan havaya atacak. Yavaş yavaş Dur şimdi biraz ısındı. Normalde direkt çak diye alıyor ama şu an inşallah mazotu almıştır içine diye tahmin. Şurada bir baloncuk var. Niye öyle yaptı? Allah Allah. Aküm bitti lan. Geçen zorladık bir.
Aküyü bitirdik herhalde. Ya da ısındı. Hay anasını. Tık tık yapıyor. Niye öyle yapıyor ki? Aküyü bitirdik herhalde. Burada niye istop etti ya? Mazotumuz da aslında başka bir şeyden mi istop etti? Dün mazotumuz da vardı bir tık. Bakın ibremiz gösteriyor biraz. Acaba başka bir şeyden mi istop etti? Bir, bir şey mi oldu? Bir yere tıkadı mı? Dur bakalım. Ben her yeri kontrol ettim. Sıkıntı aküde. Ee, dün ben bir boşa zorladıydım. Acaba bitti mi? Çünkü göster gösteriyor. Tam çapraz yerde kaldı. yüzde doksan dokuz virgül dokuz aküde. Şimdi bir e, takviye yapacağım bakalım. Şahin'in aküsünü getirdim. Bu bitene kadar da çalıştıramazsan nanayı yedik. Şu an takviye yaptım. Olmuyor. Ee, bakın şu an sadece bu aküyü bağladım. Diyeceksiniz ki o akü onu çevirmez. Alakası yok. Şöyle bir şarj bitik olsa akünün diğer akünün de böyle yanıyor. Bu şekilde yanar. Işıklar basmaya çalıştığında biraz düşer. Yani şöyle olur bakın. Kornaya basmaya çalış. Şöyle şöyle olur. Ama olmuyor. Marş basarken yapmıyor. Şu an herhangi başka bir sıkıntı oldu. yüzde doksan tahminimle ya artı kablosunun e, yeri değil, büyük ihtimalle eksi kablosunun, oradan aküyü sökeceğiz. Eksi kablosunun bir yeri e, eridi yüzde doksan. Bu traktöre e, bağlı olan kablo. O yüzden basmıyor yüzde doksan dokuz virgül dokuz. Bakalım şimdi önünü sökeceğim, bakacağım ne olur ne olmaz. Günaydın gençler. Nasılsınız? <laughs> Şimdi o günün sabahına geldik. Ya giyeyim ayağımı. Şunları giyelim de kirletelim. Şimdi diyeceksiniz ki <laughs> ne oldu? Şimdi traktörün sorununu çözdüm. Şu an saat yedi buçuk falan. Parçayı sökmem lazım. yüzde doksan dokuz virgül dokuz ee, şeyden sıkıntı, dinamadan. Dinamayı sökeceğiz. Çünkü traktörü çekerek çalıştırdım. Ee, aküsünü kontrol ettim. Herhangi başka akü taktım. Bütün şaselerini kontrol ettim. Ee, dinamaya gelen kabloları kontrol ettim. Hiçbir yerinde hiçbir sıkıntı yok. Traktörümüz normal bir şekilde çalışıyor vurdur, vurdurunca. Havasını vesaire de aldım. Ama normal olarak şeyden çalışmıyor. Ee, benim traktörde şey vardı. Bir tık sonradan alma vardı. Hani zor çeviriyordu. yüzde doksan dokuz virgül dokuz dinamayı kilitledi. Şimdi dinamamızı sökeceğiz. Ama öncelikle traktörü çalıştıracağım ve şu arabaya hava basacağım. Çünkü Şahin'le götürürüz parçayı. Opel'i kirletmeyelim. Hemen bir çalıştırıp vurduracağım. Ee, Zavazingo Şahin'i çalıştırmamız lazım. Önünü önünü söktüm bu arada. Şaselerini kontrol ettim. Eksi artısı cartı curtu. Hiçbir yerinde hiçbir sıkıntı yok. Reis. Bir çalıştıralım. Şuraya şunu koyalım. Siz bizi buradan bu çeksin. Çekiyor mu? Heh. Şuradan bir çalıştıralım. Parçaları alayım şuradan. Anahtarları parçalardan. Akü de düşmez herhalde buradan.
Ne oluyor lan? Kedi bağırmıyor. Koltukta ıpıslak. O yüzden gelin bakalım. Siz de eldivenimi çıkartayım. Evet. Şahin'imizin tekerini havaya basalım. Ondan sonra ben dinamayı sokacağım. Oraları çok çekemem. Tek başıma uğraşacağım. Uğraşmaktan değil de erken gideyim erken geleyim. Zaten çok bir uzun sürmez onun tamiri diye tahmin ediyorum. Ve hava bayağı soğuk. Şimdi havaya bastım. Şahin'e de çıkabilecek yer bıraktım. Dinamayı söküp koyup Şahin'e devam. Bayağı soğuk şu an hava. Bana bakmayın böyle giyince. <laughs> Az kalmış. Neyse bunu şişirip ben bunu devam, hadi bakalım. Dinamamızı an itibariyle yerinden söktük. Görüyorsunuz buraları kirlenmiş, buraları temizleriz. Şeyi de söktüm, mazot filtresini. Ondan onları da alırım, değiştirdim. Ya zaten yeni değişikti de kışın değiştirdik yani. Volantı görüyorsunuz. Bunu onu çeviriyor işte. Her neyse. Şimdi onu da göstereyim. Çok damlatmıyorsa şundan da iki tane alalım. Yukarıdaki ile aşağıdaki aynıdır. Aynen iki tane alalım. Bunları değiştirdim sökmüşken. Tertemiz güzelce olsun. Dinamomuz da burada. Söküp bunları hemen tamir edip gelelim. Hadi bakalım. Birlikte. Şimdi yola çıktık Şahin reisimizde. <laughs> Bayağıdır yattığı için orada lastik patlak. Bunun da lastiğini yaptıracağız. Camlar falan her yer tozlanmış. Ben camlara su tuttum, ellerim ıslak zaten görüyorsunuz. Şimdi gidiyoruz, yola çıktık, saat yedi buçuk, oraya varırız sekiz zaten. Ya açarlar ya açmazlar bilmiyorum o dükkanı. Açarsalar hemen yaparlar gönderirler, açmazsalar onda yapar gönderirler, yapacak bir şey yok. Hadi görüşürüz. Şu anda dinamomumuzu tamircimize bıraktık. Bir para çekip geleceğiz. Çünkü burada kart geçmiyor. O yüzden paramızı çekip gelelim. Şu an Yenişehir'deyiz. Sağa sola bakalım da çıkalım. Paramızı çekip gelelim. Dinamo zaten Allah'tan açıkmış yani. Erkenden açıyor abi. Ee, <laughs> Yaptıracağız. İnşallah gideceğiz. İnşallah sıkıntı ondadır. Bakalım onu da öğrenip size bilgilendireceğim. <laughs> Hadi bakalım. Şu anda gidiyoruz. E, dinamamızı yaptırdık. Lastiğimizi yaptırdık. Yola koyulduk. Şimdi mazot e, benzin alacağız. Benzin, pardon, mazotla gaz alacağız arabamıza. E, petrol ofisinden. Ondan sonra geçiyoruz eve traktöre takmaya. Bu video böyle doğaçlama gelişti ama güzel oldu bakalım. Biraz vites değiştirmek zorundayım. Burası Yenişehir bu arada. Ne kadar tuttuğunu sorarsanız ee, şeyi bozulmuş dinamanın. <laughs> Kömürleri bir kere gitmiş. Dört kömürlüymüş. Kömürlerin hepsi bitik. O kar, kömürleri takıldığı yer bitmiş. Bir de içinde dönen volant mıdır? Volant değil de farklı bir isim var. Onu yamultmuş. O yüzden içi komple değişti yani, öyle söyleyeyim size. bin sekiz yüz lira falan tuttu. İşçiliğiyle birlikte. Şu an gidiyoruz bakalım. Abadiye'ye geldik. Şöyle Abadiye'den sonra Koyköy'e geleceğiz. Koyköy'den sonra Alpankara. Hem size yolları öğretiyorum bakın. Bir de vites değiştirmek olmasa daha güzel video çekeceğim size ama maalesef bir dahakine diğer kameramızı aldığımızda, hatta bu kamera donup donup duruyor. Belki ya bazı yerler çekti, bazı yerler çekmedi bilmiyorum ama şimdi şu an camdan aşağı, şu uçurumdan aşağı <laughs> atasım var yemin ediyorum. Şu an sallayacağım ama video çek. Reis'in yanına geldik. Şu anda dinamasını takacağız bakalım. Mazotunu da aldık. Şimdi ben bir dinamayı takayım. Ondan sonra deneyim. Şu an video çekemeyeceğim. Kamera kapanıp duruyor. En son bak şu duvara şöyle çat yapacağım. Gidecek. Şu anda bütün bağlantılarını yaptım. Şu an ekranda parmak parmaklamışız. Yani şu an bütün bağlantılarını yaptım ve anahtarlar düşecek. Sıkıntı yok. Çatır çatır basıyor. Hani o tek böyle yaparsın da çalışır ya. O olaya geldi. Çünkü önceden bir tık daha zor çalışıyordu. O demek ki o içerisini dağıtmış komple, dinamonun içi komple değişti ne varsa. Hatta parçaları da göstereyim size. Bakın. <clears throat> Şu iki kömürlüymüş. Dört kömürlü takıldı. Buralara da kömür takıldı. Bir de bunu dağıtmış. Dağıtmış derken şurada, şurasında değen yerlerinde balans var ve biri yukarı kalkmış. Çok hafif, şu an kamerada belli olur mu bilmiyorum ama göster şu bak. Şu çok hafif yukarı kalktığı için bozuyor, değiştirdik. iki lira sıkışmış. Her neyse tamirledik. Şimdi etrafını topluyorum. Artık bir dahaki videolarda görüşmek üzere gençler. Uğraşıyoruz, topluyoruz, yapıyoruz bir şeyler. Siz de beğenirseniz aşağı yorum atarsanız devamı gelir. Şu an yapılacak bir şey kalmadı. Bir önünde şu zavazingosunu takacağım. Bir yanları takacağım. Ha, hiçbir şey kalmadı yani. Bundan sonra devam. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, abone değilseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.